Bu anlamlı birlikteliğin en güzel örneği kadim Serhat şehrinde tarihi buluşmada ülkemizin 81 ili ve bölge başkanlıklarının değerli girişimci kadınları, Türkiye'de bir ilk olan Serhat'ta İz Bırakanlar İş Zirvesi'nde Kars'ın kardelenleri, yani güneşten önce doğan fedakar kadınlarıyla bir araya gelmiştir.
Kadın üretendir. Kadın yaratandır. Kadın koruyandır. Fırsat verilirse eğer dünyayı kurtaracak olandır kadın. Barışı getirecek olandır kadın. Onun için kadın varsa yarın vardır. Kadın varsa gelecek vardır. İşte bu bakış açısıyla biz kadınlarımızı hayatın her alanında var etmeye, onları her ülkede olduğu gibi bu ülkede de bu güzel ülkenin nimetlerinden yararlanabilir duruma getirmeye, iş alanlarına sokmaya, ekonomik kalkınmanın kaldırıcı olmaya davet ediyor ve bunun için gece gündüz demeksizin çalışıyoruz. 2007 yılında değerli başkanımız Rıfat Bey'in kurmuş olduğu Kadın Girişimciler Kurulumuza ilginçtir ki kurulduğu yılda kadın başkan bulunamamış illerde. Ama bugün 81 ilde başkanlık yarışında kadınlarımız ve 7 bini aşkın üyemize 81 ilde örgütlenmiş bulunan Türkiye'nin en büyük kadın girişimci ağıyız. Bu gücü kullanmamız, bu gücü doğru kullanmamız, bu gücü ülkemizin geleceği için, ülkemizin geleceğinin teminatı olan gençlerimiz için de kullanmamız şart diyoruz. Ve biz çalışmalarımızı yürüttüğümüz pek çok projeyle gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Yapmış olduğumuz bu projelerle örnek olmaya çalışıyoruz. Genç kızlarımıza cesaret verip onları üreten kadınlar yapmak istiyoruz. Onları söz sahibi, bu ülkenin geleceğinde söz sahibi kadınlar yapmaya çalışıyoruz. Ve bunun için yapmış olduğumuz projeleri aynı zamanda il başkanlarımız eşliğiyle 81 ilimizde yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Şu ana kadar bilinen bazı yanlış düşünce ve değerleri de değiştirmeye çalışıyoruz. Saçı uzun, aklı kısa olmadığını göstermek istiyoruz kadının.
Karnında bebesi, sırtında köteği eksik olmayan kadın zihniyetinden kurtarmaya çalışıyoruz bu ülkeyi. Eve kapanan kadın zihniyetinden kurtarmaya ve çalışan, üreten kadınları çoğaltmaya çalışıyoruz. Bugün benim Kars'ta gördüğüm bu Kars'ın üreten kadınlarının da inanılmaz işler başardığı. Bugün elbette kendilerini dinleyeceğiz ama kolay gelinmediğini de çok iyi biliyoruz. Bir yere gelmek, başarmak hiçbir zaman kolay değil. Başarı, başaracağım diyenlerle başarabilirsin diyenlerin ortak eseridir. Onun için ben başarmak istiyorum diyen her kadına destek olmamız gerektiğine inanıyoruz. Ve bu desteği de en çok erkeklerden, çevremizden, ailelerimizden almak istiyoruz. Erkeklerimiz, evet canımız, bu ülkenin yarısı, nefesimizin yarısı, nüfusumuzun yarısı. Ama biz kendimizi bu ülkenin yarısı gibi hissetmiyoruz. Hissettirmemeye çalışıyoruz. Bunu kırmaya çalışıyoruz. Bu dünyanın hepimizin ortak yaşayacağı, barış içinde yaşaması gereken, huzurlu bir yer olması gereken bir dünyayı ortak çabalarımızla yaratmak istiyoruz. Onun için ben burada erkeklerimize seslenmek istiyorum. Sizler, kadına değer veren erkeklerimiz, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen bizlere inanınız, bizlere güveniniz. Sizlerin inancı ve güveni olursa biz çok daha fazla şey başarabiliriz. Biz kadın olmazsa yarın olmayacağına inanan, bu toprakların kadınla savunulacağına inanan, yalnız savaşla değil barışla var olacağına inanan güçlü kadınlarız. Üretken kadınlarız.
Kadın girişimciliğin artık bir tercih değil, kalkınmanın, yeniliğin ve sürdürülebilir büyümenin vazgeçilmez bir parçasıdır. Kadın varsa üretim var, gelişim var, umut var. Kadın cesaret ederse şehir büyür, kadın adım atarsa toplum değişir. Bugün burada bulunan siz değerli girişimcilerimiz bu sözlerin yaşayan örneklerisiniz. Sizler yalnızca işletmeler kurmuyor, aynı zamanda umut inşa ediyor, çevrenize de cesaret aşılıyorsunuz.
Birbirimizden ilham aldık, almaya devam edeceğiz. Şunu da tırnak içinde belirtmek isterim ki bu zor coğrafyada tüm genelde bu böyle ama kadın görünürlüğünün artırılmaya muhtaç olduğu ülkemizde Bu topraklara değer katan kadınlar çok daha zor koşullarda bunu başarıyorlar. Dolayısıyla biz onlardan alacağımız çok ilham var, buna inanıyorum.